Her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim. Ufak duruş. Sağa, sola, dön. Kaç. İleri, bak. Geriye, dön. Yerlerinize uygun adım, marş. Kıt olur. Geriye dön. İkinci grupta ant içecek Mehmetçikler. Yerlerinize uygun adım marş.
Ben bunu canlı yayın açtım.
Kıt adım. Kaç. İleri. Bak. Sağa. Sola. Dön. Silah ve arkadaş tut.
Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim.
Helal olsun size ya.
Sağa, sola, dön. Dikkat. İleri, bak. Geriye, dön.
Nerede ya?
Yerlerinize uygun adım, marş.
Helal olsun size valla. İbo ben üçüncü grupta.
Evet.